İlk öncelikle arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim. Size bir şey göstereceğim. Size bir sürprizim var arkadaşlar. Keşke bende de olsa diyebileceğiniz bir sürpriz. Ta ta tadam. Abi çok güzel değil mi ya? Çok seviyorum ben böyle şeyleri. Nedense çok ilgi odağı oluyor bunlar. Arkadaşlar arkadan ses geliyor. Çok çok özür dilerim. Elbistan'a geldim. Elit AVM'ye. Elbistan'a geldiğinizde Elit AVM'ye de uğrayabilirsiniz. Arkadaşlar reklam olmasın. YouTube sonra videoyu kaldırıyor. O yüzden göstermeyeceğim nerede olduğunu. Ama Elit AVM diyeceğim işte. Görüşürüz. Bay bay.